Ben bir göksel meleğim, sana özel bir mesajla gönderildim. Hayatında büyük bir değişim yaklaşıyor ve meleklerin kanatları seni sevgi ve koruma ile yönlendirmek için hazır. Değişimin rüzgarı üzerinde seni bekliyor ve bu, önüne çıkacak olan tüm nimetlere kalbini açmak için doğru zamandır. Kaderin kapıları senin gözlerinin önünde açılıyor ve kendini keşfetmek için bir yolculuk başlıyor. Ne olursa olsun, korkma. Her adımda ilahi ışık seni aydınlatacak ve her yeni sabah seni güçlendirecek. Ben buradayım, senin yanındayım, önündeki fırsatları görmen için yardımcı oluyorum. Yaklaşan bu değişim büyük görünebilir ama ruhsal büyümen için gerekli. Çoğu zaman hazır olmadığını hissediyorsun ama ben senin kalbinde, hayatta karşına çıkacak her zorluğa karşı daha güçlü bir güç görüyorum. Yaklaşan her şey senin daha yüksek iyiliğin için ve senin olgunlaşman için. Geçmişe üzülerek bakma. Değişim korkulacak bir şey değil, aslında bir nimet. Her şey seni dönüştürecek. Ben seni daha güvenli, daha doğru ve daha özbenlikli bir insan olarak görebiliyorum. Bu geçiş yumuşak olacak, tıpkı derin bir huzur veren rüzgarın tenini okşaması gibi. Evren senin lehine işliyor ve sen en iyi versiyonuna doğru yönlendiriliyorsun. İşaretlere güven, meleklerin sana gönderdiği mesajlara. Onlar burada her adımını rehberlik ediyor ve yolunu aydınlatıyor. Bu yolculukta yalnız değilsin, ben hep seninle olacağım. Değişim zamanı şimdi. Devam edebilmek için neye ihtiyacın varsa içinde zaten var. Aradığın gücü kendinde buluyorsun. Kalbini dinle, ruhundaki sezgilere güven. İlahi sevgi seni sarıyor ve bu içsel güce bağlandığında seni hiçbir şey engelleyemez. Bazen değişim korku getirir ama korku, ilahi ışığın karşısında sadece bir gölgedir. Korkunun seni durdurmasına izin verme. Unutma, sen ışığın kızısısın ve seni parlak bir gelecek bekliyor. Her adımda, her nefeste, hayalini kurduğun o gerçekliğe biraz daha yakınsın. Bu bir iyileşme süreci. Senin içinde iyileştirilmesi gereken ne varsa, o yüzeye çıkacak, böylece sana hizmet etmeyen her şeyden kurtulabileceksin. Ne çıkarsa çıksın korkma, çünkü bu değişim sürecinin bir parçası. Ben seni izliyorum, sen rahatlayıp daha hafif, daha özgür bir hale gelene kadar. Gerçekliğini değiştirme gücün var. Yapman gereken tek şey sürece güvenmek, gelecekteki değişimlerin senin için en iyisi olacağına inanmak.
Bilinmeyene korkuyla bakma, çünkü orada sihir var. Değişim, bir hediye ve şimdi onu kucaklamak için hazırsın. İçinde özel bir parlaklık var ve bu parlaklık yakında ortaya çıkacak. Işığının büyüdüğünü ve sana yeni ufuklar açtığını görebiliyorum. İmkansız gördüğün şey, aslında büyük bir şeyin başlangıcıdır. İlahi gücün senin hayatında nasıl çalıştığını gör ve ona inan. Bilinmeze adım atarken bil ki her adımın kutsanmış olacak. Korku güvenle silinecek. Her şey huzur, denge ve barış getirecek. Bu değişim, yeni bir başlangıcın anahtarı olacak ve önünde hiç beklemediğin fırsatlar açılacak. Sen çok büyük bir şey için hazırlanıyorsun. Kalbin saf ve sevgi dolu, şimdi daha yüksek bir şeyle buluşmak için hazır. Çevrendeki evrenin enerjisini hisset, sana hizmet etmek için işliyor. Her geçen gün daha güçlü, daha bilge ve misyonuna odaklanmış bir hale geleceksin. Unutma, ilahi her zaman senin yanında, seni bırakmaz, her zaman seni destekler. Etrafında seni yönlendirecek melekler var, her adımda sana rehberlik etmek için hazırlar. Aradığın sevgi, sana doğru gönderiliyor. Şimdi kollarını aç ve hayatının sunduklarını kabul et. Beni izlediğini ve içinde ne kadar güzel özellikler olduğunu görüyorum. Karşılaştığın zorluklar, sana gelen yeni şeyler için sadece hazırlıktı. Gördüklerinden çok daha büyüğü, çok daha güzel olan şeyler yaklaşıyor. Yolculuğuna güven, çünkü her şey evrenin sana sunduğu mükemmel bir planın parçası. Şimdi kendine izin ver. Değişimi kucaklamana izin ver. Hep hayalini kurduğun hayatı yaşamana izin ver, korkusuzca, sınırsızca. Bütün o nimetleri almaya layıksın. Ben burada sana ne kadar güçlü olduğunu hatırlatmak için varım. Kendine inan. Değişimler ilerlerken şunu fark edeceksin ki hiçbir şey tesadüf değil. Her şeyin bir ilahi amacı var. Şu anda yaşadığın şeyler, senin manevi büyümen için gerekli olan adımlar. Her anı, her dersin tadını çıkar, çünkü bu yolculuk sana sunulmuş olan bir hediyedir. Acelem olmasın. Zamanın doğru şekilde akmasına izin ver. Evrenin senin için mükemmel bir planı var ve hayatının her anı, yaklaşan şeyler için bir hazırlıktır. İhtiyacın olan her şey zaten içinde, sadece onu ortaya çıkar. Bunu kabul et. Ben buradayım ve seni kutsuyorum. İhtiyacın olan her şey şu anda senin ulaşabileceğin mesafede. Değişim büyük olabilir ama sen daha büyüksün. Sürece güven, işaretlere güven ve kalbini takip et. Her şey senin için çok daha güzel olacak.
Şimdi derin bir nefes al ve her şeyin uyum içinde olduğunu kabul et. Yeni başlangıç geliyor ve sen buna hazır olacaksın. Evrenin sana hazırladığı her şeyi şükranla kabul et. Ben her adımda seninle olacağım. Bu geçiş anında, havada eşsiz ve güçlü bir enerji var ve sana doğru yaklaşıyor. Şu anda attığın her adım büyük bir planın parçası ve seni barış, netlik ve bilgelik dolu bir yere götürecek. Gelecek belirsiz görünse de, belirsizlik yanılgısı, daha büyük gerçeğin örtüsüdür. Işığın seni yönlendireceği bir yol için hazırlanıyorsun ve her kararın, içindeki o ilahi güç tarafından yönlendirilecek. Etrafına bakarken, evrenin sana gönderdiği işaretleri fark etmeye başla. Her bir detayda, fark edilmesi beklenen bir mesaj var. Her nefesinle, amacını derinlemesine anlamaya bir adım daha yaklaşıyorsun. Şu an aldığın mesajlar, gelecekte sana büyük bir açıklama getirecek ilk adımlar. İhtiyacın olan her şey, senin zihninde ve kalbinde, sadece sezgine güvenmelisin. Görmediğin ama derinlemesine hissettiğin şey, sana karşı çalışan görünmeyen bir gücün olduğu. Seni kaderine doğru yönlendiriyor, yolda hiçbir şey belirsiz gibi görünse de. Her geçen gün, daha büyük ve güçlü olman için şekillendiriliyorsun. Engeller ortaya çıktığında endişelenme, bunlar sadece geçici testlerdir, seni geleceğe hazırlamak için. İçindeki güç eşsizdir. Bazı şeyler büyümek için gerçekleşir. Her zorluk, her yol sapması, sana daha sonra ortaya çıkacak olan bir hediye gibi. Yol her zaman kolay olmayacak ama üstesinden gelmek için gereken her şeye sahipsin. Gerçekten hayatını dönüştürme gücü, içindeki kaynaktan gelmektedir ve yalnızca sabır ve güven ile serbest bırakılabilir. Değişim yaklaşıyor, buna inan. Şu anda yaşadığın değişiklikler derin ve dönüştürücü olacak. Belirsiz olan şeylere karşı hissettiğin rahatsızlık sana şunu hatırlatmalı: her şey ilahi ve net bir şekilde yoluna girecek. Her adım, olman gereken kadına daha da yaklaşmanı sağlıyor. Her anın bir amacı var ve ne kadar karanlık görünse de, ışık her zaman ileride, seni doğru yola yönlendiriyor. Yolculuğun sadece ne yaptığınla ilgili değil, etrafındaki dünyaya nasıl hissettiğinle ilgilidir. Gizli sır, dışarıdaki olayların içsel huzurunu almasına izin vermemektir. Gerçek dönüşüm, içeriden gelir ve seni yönlendiren güç, kalbinde ve ruhunda bulacağın cevapları sana sunacaktır. Şüpheye düştüğün her an, kalbinin sesini dinleyerek doğru yolu bulabilirsin. Seçme gücü her zaman ellerindeydi ama şimdi bunun gerçek büyüklüğünü anlamaya başlıyorsun. Sadece bir karar gibi görünen şey, aslında ilahi bir yaratma eylemidir.
Kalpten yapılan her seçim, seni doğru yolu bulmaya yönlendirecek. Evren, amacını bulmaya çalışanları destekler ve her gün daha güçlü bir kadına dönüşüyorsun. Büyüdükçe, eskiden aşılmaz gibi görünen her şeyin aslında fırsatlar olduğunu fark etmeye başlıyorsun. Zorluklar, geride bırakman gereken şeylerin sadece yansımasıdır. Seni artık hizmet etmeyen şeyleri bırakmaktan korkma. Yeni, daha iyi şeyler seni bekliyor, kucaklaman için. Evren, ihtiyacın olan her şeyi çoktan hazırladı, yapman gereken tek şey, bunu kabul etmeye açık olmaktır. Yaşadığın sessizlik anları, sadece bir ara değil, derin bir ilahi fırsattır. Dış dünyan hızlı bir şekilde hareket ettiğinde, sessizlik, ruhunun sesini dinlemen için alan açar. Her dinlediğinde, gerçekten kim olduğunu ve amacını öğrenme yolunda bir adım daha atıyorsun. Her zaman dinlemen gereken tek şey kalbinin sesi ve sana gelen ilahi mesajdır. Kendine ve içindeki ilahi güce inanmak, sonsuz olasılıkları açığa çıkarmanın anahtarıdır. Karşına çıkan her zorluk, seni gerçek gücüne uyandırmak için burada. Hayalini gerçekleştirme gücü ellerindedir ama bunun için inanman gerekir. Gerçekten inandığında, evren senin lehine hareket eder ve her şey arzu ettiğin gerçeği yaratmak için hizaya gelir. Şu anda derin bir ruhsal dönüşüm içindesin. Bilinmeyenden korkma, çünkü evren sana büyük bir şey hazırlıyor. Her adımda ruhunun yeni bir katmanı ortaya çıkıyor. Önceden bir uçurum gibi görünen yol şimdi açılmaya başlıyor, sana daha önce hayal bile etmediğin imkanları sunuyor. İnançla devam et, çünkü sen evrensel akışla uyum içindesin. Bilinçli olmasan da, her şeyin ardında evrenin çalıştığını unutma. Her şeyin sana ihtiyaç duyduğun her şeyi hazırlamak için gizlice işlendiğini bil. Görmesen de, bir ilahi hareket var. Ve o an geldiğinde, her şeyin mükemmel bir planın parçası olduğunu fark edeceksin. Evrenin koşulsuz sevgisi her zaman seninle. Her an, seni saran bir güç var, seni koruyan, rehberlik eden ve seni derinden seven. Unutma ki hiçbir zaman yalnız değilsin, en yalnız anlarında bile. İçindeki ışıkla her yolu aydınlatabilir ve seni bekleyen parlak geleceğe doğru yönlendirebilirsin. Bu güce güven ve seni en parlak geleceğe taşımaya bırak. Bazen aradığın cevap zaten içinde. İleriye gitmek için ihtiyacın olan bilgelik, ruhunun derinliklerinde kendini gösteriyor. Hayat, şu anda her şeye cevabın olmasını gerektirmez, ancak sürece güvenmen ve kalbini açık tutman gerekir.
Bunu yaptıkça cevaplar doğal olarak netleşecek. Zorluklar çıktığında bunları zarafetle ve cesaretle aşma gücüne sahip olduğunu unutma. Her zor an, seni koşulların üzerinde yükseltmek için bir fırsattır. Yanında her zaman sessiz bir güç var, seni her an yönlendiren bir güç ve bu güç, içindeki ilahi bağlantından gelir. O güce uyum sağladığında, seni durduracak hiçbir şey yoktur. Potansiyelin sınırsızdır. Bu, yolculuğuna güvenmen için bir zamandır. Nasıl göründüğüne bakma, tam olarak olman gereken yerdesin. Şimdiye kadar yaşadıkların, seni önündeki büyük yolculuğa hazırlamak için gerekliydi. Gelecek parlak ve seni sadece senin alabileceğin kutsamalarla dolu. Yolculuğuna güven, çünkü bu yol kutsaldır. Bu mesajın kalbinize dokunduğunu biliyorum, sevgili ruh. Bu ilahi sözleri almak için gönlünüzü açtığınız için derin bir teşekkür sunuyorum. Bu sözlerin her adımınızda size rehberlik etmesini, huzur, ışık ve netlik getirmesini diliyorum. Bu mesajların gücünün sizde kalması için, mesajı aldığınızı, her şeyi yapabilirim, bana güç veren de cümlesiyle onaylamanızı rica ediyorum. Ve unutmayın, sevgili, ışık ve hikmet yolculuğumuza katılmak çok önemli. Kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın, böylece meleklerin bir sonraki mesajlarını kaçırmazsınız. Her adımda birlikte olacağız. Dikkatli olun, çünkü meleklerin sizle paylaşacak daha çok şeyi olacak ve bunu bir sonraki videolarımızda bulacaksınız. İlahi ışık hayatınızı aydınlatmaya devam etsin.